Hoş geldin Rocky.
Pek hoş gelmedim Carlo.
Neden Rocky?
Adamım Luigi'nin götüne boru sokmuşsun.
Bunu nereden anladın Rocky?
Cem Aflat'ın orada bulduğum boru sana aitti.
Hayır Rocky. Kesinlikle ben olamam.
Bu alemde sadece 75 kalibreli boruyu kullanan sensin.
Hayır Rocky. Bu işin sorumlusu kesinlikle Kolombiyalılar. Çünkü onlar sana gerçekten gıcık oluyor Rocky. Bunu herkes biliyor.
Bu boru sana ait değil mi?
O benim şahsi borum Rocky. Nereden buldun onu?
Adamın kıçından çıkardığım buydu.
Hayır Rocky. Kesinlikle olamaz. Çünkü üzerimde parmak izim yok. Bunu buradan anlayabiliyorum.
Nereden biliyorsun parmak izin olmadığını?
İstersen bir deney yapalım.
Sildiğin için mi?
Rocky, beni kızdırıyorsun. Lütfen evimi terk et.
Bunu çok ağır ödeyeceksin Don.
Hayır Rocky. Adamım Antonio hepinizi buradan silecek.
Antonio mu?
Evet Rocky.
Kıçımın Antonio'su.
Öyle deme Rocky. İtalya'daki en güçlü mafya bodyguard odur.
Antonio.
Evet. Senin adamların yok galiba Rocky.
Mario, Luigi buraya gelin.
Buyur patron.
Al, adamım Luigi.
Bir şey mi var?
Buna mı yapmışız?
Evet, götünden çıkardım.
Hayır Rocky. Öyle bir şey yok Rocky.
Sen benim götümden çıkardın ama ben de seni şimdi doğuracağım.
Adamlarını geri çek Rocky. Antonio'yu salarım.
Sen geri çekil, lanet olası pislik.
Antonio! Buraya gel çabuk. İşte adam Antonio Rocky.
Bu da kim? Buyur patron.
Ananı, bu ne?
Öldüreyim mi patron?
Dur.
Lütfen bu evi terk et.
Patron doğrayayım mı?
Bu evi terk et yoksa ölürsünüz hepiniz.
Patron.
Dikkatli konuş.
Buradan git ulan!
Seni buldururum.
Patron.
<laughs> Bu lanet olası adamları kandırdığımız ne güzel oldu Antonio.
Evet patron. Bunu başardım.
Çelik yeleği iyi akıl ettin Antonio.
Evet.
Hadi polisler gelmeden buradan tüyelim Antonio, gidelim hadi. Boruyu alalım, kullanırız.
Daha sokacak çok adam var.